Evet. Şahinbey ilçesi Sırasöğüt Mahalle Muhtarı Şeref Kurt. Hizmetlerinden dolayı Sayın Belediye Başkanımız Tahmazoğlu'na ve ekiplerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Türkiye'de ilki gerçekleştiren bir başkan olarak sonsuz teşekkürlerimizi köyüm ve mahallem ve kendi adıma borç biliyoruz. Şu anda yollarımız son hızıyla yapılıyor. Belediyemiz hizmet vermeseydi şu anda bizim biçerlerimiz hasılata giremez durumdaydı. Yollarımızın yapımından dolayı genlere sonsuz teşekkür ederiz.